Kalemi kadar hafızası da güçlü olan Akif, hıfzının kuvvetine işaretle kendisini bizatihi kendisi demir hafız olarak tanımlamıştır. Mehmet Akif, Kur'an'ın sadece metnini ezberlemekle kalmamış, bilakis bir hayat ve medeniyet rehberi olarak gördüğü Kur'an'ı anlama, yaşama ve hayata hakim kılma konusunda da büyük bir örneklik ortaya koymuştur. Bu meyanda Müslümanların Kur'an'ı sadece bir ibadet, dua ve zikir kitabı olarak görmesinden duyduğu rahatsızlığı şöyle dile getirmiştir. İbret olmaz bize her gün okuruz ezberde, yoksa bir maksat aranmaz mı bu ayetlerde? Lafzı muhkem, yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değil hiçbirimiz mananın. Ya açar Nazmı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, şunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Evet, Kur'an ölüler için değil, diriler için, diriltmek için gönderilmiş bir kitaptır Mehmet Akif Ersoy'a göre. Bugün hakikati ve huzuru arayan insanlık, Kur'an'ın çağlar üstü mesajına ve merhamet, adalet, cömertlik, vefa, iffet gibi hayat veren ahlak ilkelerine muhtaçtır. Zira sevgili Peygamberimizin örnekliğinde yaşanan bir hayata dönüşen Kur'an, insanlığı modern zamanların bunalımlarından, sıkıntı ve krizlerinden kurtaracak yegane rehberdir. Kur'an'a bu bilinçle yaklaşmalı, ondan ilham almalı, onun kılavuzluğunda huzurlu bir hayat ve gelecek inşa etmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Değerli kardeşlerim, herkes Kur'an-ı Kerim'den Kur'an'a hizmeti kadar istifade eder. Yani ona ne kadar değer verirsek Allah katında değerimiz o kadar artacaktır. Bu bağlamda memnuniyetle ifade edeyim ki bizler kitabını her şeyden aziz bilen bir milletiz. Kalbimizin derinliklerine Kur'an'ın müstesna bir yeri vardır. Tarih boyunca kültürümüzün, sanatımızın, eğitimimizin, ticaretimizin, beşeri ilişkilerimizin, kısacası bütün medeniyetimizin en temel referansı daima Kuranı Kerim olmuştur. Kerim kitabımıza olan bağlılığımız en zor zamanlarda bile Bizi ayakta tutmuş, zorluklar karşısında mücadele, direniş ve çalışma azmi vermiştir. Mehmet Akif şiirlerinde, yazılarında, vaazlarında daima Kur'an'ın yüce değerlerini dile getirmiş, hayatı boyunca Kur'an'ın rehberliğinde insanları hak ve hakikate davet etmiştir. Her durumda yüce dinimiz İslam'ı merkeze alarak Müslümanca düşünmeyi ve yaşamayı temel ilke edinen Akif, fikir, duygu ve aksiyon boyutuyla bir milletin şahsiyetinin yeniden inşa edilişinin bayraklaşmış halidir. Sözlerime son verirken, bir Kur'an şairi olan Mehmet Akif Ersoy'u farklı bir yönüyle zihin ve gönül dünyamıza nakşeden Demir Hafız Mehmet Akif Ersoy belgeselimizin hayırlı ve faydalı sonuçlara vesile olmasını temenni ediyorum. Belgeselin hazırlanmasından yayınlanmasına kadarki süreçte başta Dini Yayınlar Genel Müdürlüğümüz olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. İstifadeye medar olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bu vesileyle vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u, milli mücadelenin aziz şehitlerini ve kahraman gazilerini rahmet ve minnetle anıyor. Tekrar hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Gecemiz hayırlı olsun, hayırlara vesile olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.